Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle 13 Mart 2022 Pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Başlık: Boğuk Savaş. Ukrayna'daki görünen ve görünmeyen tarafları olan savaşı tarif etmek için seçenekleri sıraladık. Şu tanım öne çıktı. Boğuk Savaş. Soğuk Savaş'tan türedi. İlk bakışta Soğuk Savaş'a doğru mu gidiyoruz diye bir soru öne çıktı. Bunun belirtileri de var. Zira Ukrayna ikiye bölünmeye doğru gidiyor. 3'te 2'lik dilimi Doğu Ukrayna diye tanımlanabilecek Rusya'nın kontrolüne yakın bölge. 3'te 1'lik Polonya sınırındaki bölümü de Batı Ukrayna adını alabilecek bölge. Doğu tarafı ne kadar Rusya ile pek çok bakımdan iç içe ise Batı tarafta bir o kadar Rusya'ya karşı. Doğu Batı deyince insan ister istemez Doğu Batı Almanya'yı, Kuzey Güney Vietnam'ı, Kuzey Güney Yemen'i anımsıyor. Ukrayna'daki savaş yukarıdaki bölümlemeler kadar soğuk. Ancak Soğuk Savaş dönemindeki ayrımın kendi içinde bir dengesi, ideolojisi, toplumsal tabanı vardı. Bugünkü tabloda böyle hatları çizili bir resim yok. Aralık 1991'de Sovyetler Birliği'nin büyük bir toz bulutu ile çökmesinden, devamında Balkanlardan Kafkaslara toz bulutunun kan gölüne dönmesinden sonra dünyada yeni bir düzen kurulamadı. Bu düzeni kuracak bir öykü üretilemedi. Küreselleşme kürede selleşmeye de neden oldu. Tek kutuplu dünya iddiasını ortaya atanlar bunun zeminini oluşturamadı. Doğu Avrupa ülkeleri ekonomik olarak Avrupa Birliği'ne, güvenlik olarak NATO'ya üye olup kendisini batıya attı. Bu strateji Ukrayna duvarına çarptı. Rusya NATO'ya tahammülüm buraya kadar dedi. Ukrayna'ya girdi. Buna ABD'nin yanıtı da şu oldu. Rusya ile Ukrayna zemininde savaşmak, Rusya'yı dünyada yalnızlaştırmak için her şeyi yapmak. Gelinen noktada en çok ABD mutlu. ABD siyasetinde de çoğu zaman olduğu gibi silah ve petrol sektörü kazandı. ABD'nin Rusya'yı yalnızlaştırma ve güçsüzleştirme siyasetinin bir parçası olarak Rus oligarklarının ve Rusya yöneticilerinin batıdaki mal varlıklarının dondurulması, el konulması etkili olmuş görünüyor. Bu durum Rusya'daki yeni yönetimin ruhunu da ortaya koydu. Örneğin Batı bankalarındaki paralarına el konan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un 200 milyon dolar parasının olduğu iddiası yalanlanmadı. Rusya'nın Kamusal Enerji Kurumu Gazprom'un Yönetim Komitesi Başkanı Alexei Miller'in maaşının yıllık 25 milyon dolar olduğu biliniyor. Dolar milyarderi Rus oligarklarının ülke yöneticileri eliyle zengin olduğu, yöneticilerin de bundan payını aldığı görülüyor. Yoldaşın yerini dolardaş almış. Bu çarktan ideolojik bir bakış çıkmaz. Olay Ukrayna halkına oluyor. Olan Ukrayna halkına oluyor. Bir de Rusya ve NATO için savaşmaya gelenlere. Bunlar kim? Bir örnek verelim. Çeçenistan müftüsü Salah Mesiev savaşın 13. gününde şu açıklamayı yaptı. Rusya'nın yanında verilen mücadele Allah uğrunadır ve cihattır. O halde orada savaşanlar bu pislik aramızdan yayılmasın diye Kur'an uğrunda, Allah uğrunda savaşırlar. Onlar cihatçıdır, bunda şüphe yoktur.
Mesih'in pislik diye tanımladığı NATO. Buna karşı özellikle Kırım nedeniyle Rusya'nın Ukrayna'da yenilgiye uğraması için her şeyi yapan Müslümanlar da var. Orta Doğu'da Müslümanın Müslüman öldürmesi ne yazık ki olağan hale geldi. Ukrayna'da da mı? Gelinen noktada boğuk savaş dememizin nedenlerinden bazılarını sıraladık. Bu savaşın haklı tarafını aramak yerine dünya düzensizliğine karşı çıkmak gerekiyor. Nazım'ın kulaklarını çınlatarak soralım. Hey insanlar, neredesiniz?